Ben ben 10 yaşında çocukluğumu, 20 yaşında gençliğimi, 30 yaşında özgürlüğümü kaybettim aç kapıyı. Aç kapıyı gardiyan. Ben 10 yaşında annesizliği, 20 yaşında babasızlığı, 30 yaşında çaresizliği tattım aç kapıyı gardiyan. Ben 10 yaşında yetimliği, 20 yaşında öksüzlüğü 30 yaşında hayatı öğrendim aç kapıyı gardiyan Beni bu duvarların arkasında Demir kapıların ardında Daha fazla saklama Aç kapıyı gardiyan Aç kapıyı aç, aç, aç. Bir yıllardır yatıyorum ranzamda yaşıyorum Mazgalı dinliyorum Aç kapıyı Anamı özlüyorum Yavrumu görmüyorum hasretle yaşıyorum aç kapıyı Anamı özlüyorum yavrumu görmüyorum Hasretle yaşıyorum aç kapıyı Aç kapıyı gardiyan sevdiklerim yok burada Aç kapıyı gardiyan duramam buralarda aç kapıyı gardiyan Hasretim ben anama Aç kapıyı gardiyan Aç kapıyı Aç kapıyı gardiyan Sevdiklerin yok burada Aç kapıyı gardiyan Duramam buralarda Aç kapıyı gardiyan Hasretim ben anama Aç kapıyı gardiyan Aç kapı. Bir gün bu karsan benden aç kapıyı. Biz kader mahcumuyuz, biz akın mahlukuyuz. Hatasız insan olmaz aç kapıyı. Biz kader mahcumuyuz, biz akın mahlukuyuz. Hatasız insan olmaz aç kapıyı, aç kapıyı da. Aç kapıyı gardiyan duramam buralarda Aç kapıyı gardiyan hasretim ben anama Aç kapıyı gardiyan aç kapı Aç kapıyı gardiyan sevdiklerim yok burada Aç kapıyı gardiyan duramam buralarda Aç kapıyı gardiyan Hasretim ben anama Aç kapıyı dar Aç kapıyı Yaz henüz gelmişti ben ayrıldığımda Kaç vakit oldu, kaç ay, kaç yıl, kaç asıl evimden ayrı Ah benim ruhumun terim memleketi Dünyayı verseler değişmem çayırındaki bir çiğ tanesine Meğer mahpus dediğin güneşli havlularda yaşanırmış öylesine Dönüşünde ne bulurum bilemem Bildiğim döneceğim, bildiğim verilmiş sözüm Bildiğim edilmiş yeminim, elbet bir gün döneceğim Yıl kaç olur, hangi mevsim bilemem Elimde takvim yaptıklarından güller Gözümde bir çocuk, saçlarında kar Bunca acıyı boşa çekmez hiç kimse Ve bunca ölümden kolay dönülmez bu kadar sevmeyince Bu kadar sevmeyince, bu kadar sevmeyince Aç kapıya dar diyan sevdikler Aç kapıyı gardiyan Duramam buralarda Aç kapıyı gardiyan Hasretim ben anama Aç kapıyı gardiyan Aç kapıyı Aç kapıyı gardiyan Sevdiklerim yok burada Aç kapıyı gardiyan Duramam buralarda Aç kapıyı Diyan hasretim ben anama Aç kapıyı Diyan aç kapıyı